Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün oyuncak şey yani sil kaşık hani gibi kanallar oluyor ya, onun gibi bir şey yaptım. Burada şöyle kağıtlar var. Kağıtların içinde şeyler yazıyor. Yani oyuncaklar yazıyor. Oyuncaklarımız da buradalar. Paketledim ben bunların hepsini. Şimdi açacağız. Ay, açıldı bir tanesiyle. Dur bakalım. Şu şöyle arkadaşlar göstereyim. Şu oyuncakları hemen göstereyim. Şöyle bir sarı peluş civciv var. Sonra şöyle popit var. Yani adını unuttum bunun. Eskiden modaydı zaten. Sonra paketlerini açmak zor olacak. O zaman kamerayı durdurayım, açtığımda göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi göstermeye devam edeyim. Şöyle bir kedi var. Minik. Sonra şöyle bir mini Brans'tan çıkan gevrek. Acı yatmaz. Sonra şöyle halka geçirme oyuncağı. Şöyle kuramili bir anahtarlık. Sonra şöyle uçan bir oyuncak. Ben bunun adını uçan oyuncak koydum. Böyle elle kapatmış. Sonra şöyle Lego'ya benzer bir şey var. Bunlardan bir sürü vardı ama bulamadım. Sonra şöyle bir patates var, bıyıkları hareket eden. Şöyle küçük kız figürü var. Sonrasında şöyle bir anime figür var kız. Sonra şöyle simli fosforlu kalem var. Sonra şöyle şekil değiştiren bir oyuncak var. Böyle yapıyor işte. Sonra şöyle bir kedi oyuncağı var. Kurabiye. Şimdi böyle kurabiye şeylerimiz var. Sonra şu miniş var bir tane. Sonra şöyle hamster var peluş. Ay, fanusun içine anahtarlık yapmış. Bunları göstermiştim zaten. Hı. Şimdi arkadaşlar fanustan bir kaşık çekiyorum. Şimdi açalım bakalım. Şöyle bir neydi bu bakalım. Bu da anime kız figürü. Şurada. Arkadaşlar ben diğerlerini hızlıca açacağım, size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bana bunlar çıkmış. Şu Hobbit, sonra bu patates, fosforlu kalem ve anime kızı. Görüşürüz. Siparişlerinizi alırım. Öptüm, bye.